Aras'cığım önünde 5 tane içecek var.
2, 4, 5.
Bunları sırayla tat bakalım, ne olduğunu bilebilecek misin?
Su. Bu neydi ya?
Bir daha deneyebilirsin.
Ayran.
Evet.
Portakal suyu.
Hı hı.
Süt.
Cart.
Ayran.
Cart.
Ne? Ayran değil, süt değil. Ne olabilir? <laughs> Süt köpüğü. Ya ne?
Sen çok seviyorsun onu.
Bu ayransa bu da süttür. Ama değil.
Değil.
Ayran süt. Ayran sütü.
<laughs> Söyleyeyim mi ne oldu?
Evet.
Kefirdi.
Doğru ya.
Sonuncuyu dene bakalım.
<laughs> Limon suyu.
En sevdiğin. <laughs> Sevmedin mi?
Hiç sevmem. Hoşçakalın.